Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle AHTAR Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tarla yapacağız ve evin şöyle üst katını bitireceğiz. Şurada bir tane daha pencere olsa güzel olurmuş. Ha, eklerim ben onu şimdi. Şurada merdivenlerimiz var en azından. Şöyle bunlardan da var. Böyle çıkıp şöyle bir, iki, üç. Şöyle. Ya bak yine ne reklam ya. Evet arkadaşlar <laughs> sonunda reklam bitti. O zaman şöyle kayıt başlamış, tamam. Ben de başlamış sandım var ya. Eh, eh, hadi kırıl. Sen de kırıl. Tamam. Ana. Ehe. Selamünaleyküm. Ha! Eh. Ama güzel olmadı ki. Bir dakika, ben bunu beğenmedim. <laughs> Kır şunu. Burayı yapacaktık ama ya. Aynen böyle burayı yapacaktık. Bak orası, orası değil. Bana ne ya? Dışarıdan güzel gözükmesini istiyorum ben belki. Evet artık buraya kapatabiliriz abi. Şimdi hop. O zaman şimdi şöyle yapabiliriz. Şimdi hayır, oralar kapalı durmayacak. Tamam. Ve tamam abi. Şu iş. Yukarı çıkıp onları almam lazım. O zaman hop burayı kapamam lazım abi. Bu benim bu seferde. Üf. Hmm. Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Yine de kıralım abi. Şimdi şöyle hop, inşaatçı olduk biz bugün. Aa gitti. Hoppala. Tamam.
Hmm. O zaman şöyle yapacağız abi. Tabii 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 tabii. Bunu kır. Hih. Sonra bunu da kır. Şimdi. Siz benim büyük bir ihtimal ne yaptığımı anlamadınız. Şimdi ben anlat anlayacaksınız şimdi. Şöyle şöyle. Hmm. Buradan da böyle çekelim abi. Bak şimdi şurayı eşitlemeye çalışıyorum. Anlatabildim mi? Şimdi şuradakini kıralım. Şimdi hop. Benim bu oraya çıkmam lazım. O yüzden bu merdivenleri bir kırıyorum abi ben. Tamam. Bir, iki, üç. Buraya bir tane. Hop. Evet, akşam oldu abi. Hayır hayır. Bak. Şimdi şurada e, bu, bu arada baya büyük gözükecek ama yapacak bir şeyim yok ki. Ve hop. Bak. Öf, hiç yapacak bir şeyim yok abi benim. Dur şimdi sabah hallederiz abi evi. İlk önce bir yatıp uyuyalım. Zombiler gelmeden, yaratıklar çıkmadan. Tabii ki. İlk görevimiz bu abi. Artık buna alışmamız lazım. Yatağımız üst katta. Ben diyorum yatak nerede? Allah Allah. Orada crafting nerede? Crafting nerede? Orada, tamam. Crafting gitti sandım yani. Ödüm koptu. Nem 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 nem. Normalde Mobile Legends Bang Bang çekecektim de. Açılmadı kardeşim. Açılmadı. Ben de dedim şu AHTAR Craft'a devam edeyim. Hop. Cicip. Pet. Pıdiv. Em. Pıdiv. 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 Pıdiv pıdiv. Dererim. Dererim. Derim. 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 Buralar dolu olacak. Ah, düştük. Şöyle. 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 Ana gittiler. Hop, aldım ki.
Oraya da yapmamız lazım. Ya da onu kırmamız lazım. Onu kıralım. Heh. Bak her şey değişiyor. O değişiyor. Bu değişiyor. Şu değişiyor. Selamun aleyküm abi. Seni kırabilir miyim ben? Kırdım. Hadi böyle. Hop. Hop. Oldu mu abi? O zaman seni kıralım. Üf. Yeter be. Vallahi bıktık ya. Yeter ya. Kalsın işte böyle, ne olacak? Bıktım ya. Şimdi tohum toplayalım abi biraz. Ama ilk önce gereksiz şeyleri koyacağım. Hop. Hmm. Gereksiz. Gereksiz. Bunları da koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Şu ikisini de koy. Şunları da koy. Şimdi madenimize devam edeceğiz ki. Bunları da koy. Bu kadar. Şimdi madenimize devam edeceğiz ama ilk önce birazcık hmm, tohum toplamam lazım. Ve ilkinden abi bir tohum geldi. Böyle tohumların hepsini de harcamak istemiyorum. Gerçekten. Yani kardeş. Anlamadım ki. Hmm. Şimdi şöyle. Hı hı. Topla topla topla. Ya abi var ya. Yemin ederim şu an sinirlerim bozuldu. Şöyle. Şöyle. Kır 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 kır. Şimdi arkadaşlar şöyle şu tohumları kıralım. Şöyle en azından evimizin etrafını da şöyle şöyle temizlemiş oluyoruz yani.
Ha. Şöyle. Hmm. yirmi tane olsa büyük ihtimal yeter. yirmi şeylik bir yer yaparım abi. Hadi. on sekiz, on dokuz, yirmi. Tamam. Çok iyi. Şimdi gidip çapa lazım bana. Çapa, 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 çapa. Çapa. Burada çapa var mı? Benim çapa var mı? Yok. O zaman yapacağız. Yok bak sandığa girdim yine. O zaman çapa yapalım şimdi bir tane. Taş çapa. Buradan da demir alalım abi. Üç tane. Kova yapalım. Tamamdır. Şu yumurtaları da alalım. Hmm, hmm, hmm. Bir yerlerde su var mı acaba? Şu an şimdi envantere lazım olanları alıyorum. Çapa, tohum. Tamamdır. Şimdi gidip su bulmam lazım abi. Madenlerde su oluyor. Madeni mi insem şuradan şöyle? Aa bak su. İşte bu. İşte kaynağın nerede abi senin? Şöyle hop. Aa kaç. Hemen suyu alalım. Allah hemen dur, şurada demirler var, onları da alalım abi. Geç kalmasın <laughs> bence bunlar. Şöyle. Yanıyor galiba. Salak iskelet. Neredesin oğlum ya? Hayır, güzelmiş bu maden, ben burayı sevdim abi. Lan. Nereden vurdu abi o bana? Neyse şimdi hemen yukarı çıkalım da ben bu madene bir ara gelirim abi. Çok fazla uzaklaşmadan toplarım her şeyi. Hem bak taşmış su taşmış. <laughs> Öyle gözüküyor burada. Hop hop hop. Tamam abi çok güzel. Kır abi kır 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 kır. Şöyle. Yer açayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yürü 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 yürü. Suyu bırak abi şimdi. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hop. Tamam. Şimdi benim gidip bir yerden bir daha su bulmam lazım veya şöyle şöyle yapıyorduk ya. Tamam. Şimdi ben bir yerden su bulurum. Ee, dikelim abi şunları. yirmi tane var zaten. yirmisi de yetecek. Bak on tane kaldı, gördünüz mü? Şöyle şöyle şöyle. Bunlar büyüdüğünde arkadaşlar ben şey yapacağım ama benim ilk önce birazcık daha su bulmam <laughs> lazım. Benim madenim nerede abi? Burada maden falan olması lazımdı. Öbür tarafta mıydı benim madenim? Evet, maden bu tarafta. O zaman birazcık madene inelim. Ama senin terbiyesiz iskelet benim madene girmiş bir de. Ben de bundan zaten korkuyordum. Terbiyesiz. Girmiş maden, madenime bir de burada duruyor. Seni gidi seni. Ben diyorum iskelet sesi nereden geliyor arkadaş? Tabii ki de burada olmasından korkuyordum abi. Buradaymış. Vıdı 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 vıdı. Sen şuradan şöyle aşağı doğru kazmaya abi devam ediyorum. Şöyle. Şöyle. Ne? Lan demir işte bu. Of demir demir demir. Vallahi demir billahi demir abi. Demir. Ee, envanterimde meşale yokmuş abi. Ben meşale alayım en iyisi. Fıtı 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 fıtı. Demir buldum ki. Demir buldum ki. Abi ya ben seni ne yapacağım ya? Hop hop. Hop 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 hop. Abi var ya.
Şöyle. Şunu kır abi. Hmm. Şunu da kır. Neyse ben bunu sonra yaparım abi. Şu an daha önemli işler. Hemen bir meşale almamız lazım. Hatta yapmamız lazım. Yani bayağı bir meşale ihtiyacımız var abi bizim. Ve gece mi oluyor? Evet gece oluyormuş. O zaman şöyle bir evimize girelim abi. Alalım sandıktan. Yok. Bunları. Bunlarda kömür var mı? Bunda bir tane varmış. Tamam. Abi şimdi meşale. Kaç tane yaptık? on iki tane meşalemiz var abi. Tamam, çok güzel. Bunların bazılarını şöyle evi evi ışıklandırmak için kullanacağım. Çünkü çok fazla karanlık oluyor ve bunu da sevmiyorum. Kardeş selamun aleyküm. Buraya hala bir cam yapamadık ya. Çok sinirim bozuk biliyor musun? Şöyle. Tamam. Hemen yatıp uyuyalım arkadaşlar. Çünkü evi daha büyüteceğiz bugün. Bir sürü şey yapacağız. Öyle diyeyim sizlere. Şimdi şunları da altındaki şeyleri de alayım. Çok yapacak şey var. Şöyle şöyle. Ve meşale. Tam kırk bir tane meşalemiz oldu abi. Bunlar bize yeter de artar bile yani. Fıtı. Fıtı. Tamam. Şimdi geldik. Şöyle. Burayı yapa yapa inelim abi. Çok yoksa çok sıkıntı olacak. Daha geniş olsun istiyorum burası. O yüzden. Şöyle. Arkadaşlar serinin sonunda madene gideceğim. Full madene gideceğim. Öyle yapacağım. Ama şu an bayağı fazla gelişmemiz lazım. Öyle yapacağım. Bir dakika.
Şarjım biraz dolsun kanka.
Hı hı.
Mobile Legends çektim.
Hı hı.
Kaybolmuş video. Free Fire çektim.
Mobizen kayboldu. Ben ne videosu çekeceğim şimdi? Şarjım biraz dolsun dedim. Şarjda oynadım da otuzdan yirmi dokuza düştü.
Ne göbek, kıyamam.
Şimdi biraz dolsun. My, bir Minecraft çekerim.
otuzdan zaten yirmi dokuza düşer. Ben de AHTAR Craft'a devam ediyorum.
Ama öyle kanka, şarjdayken düştü. Kanka niye bu kadar karanlık, arkadaşlar göremez.
Yo, ben şey yapıyorum zaten. Ay, ayarlara girdik. Şey yapıyorum zaten bak, ama yalnız madeni kendim yapıyorum ha.
Tamam kanka.
Anam. Dur. Şöyle şöyle. Genişletiyorum madenin iniş yerini ki.
Ha. Sana kolay gelsin.
Sağ ol kankam benim. Senin de inşallah tabletin şarjı hemen dolar.
Amin.
Şöyle arkadaşlar ışıklandıralım.
Amin. Ya Brawl Stars'a kaldık yine video olarak.
Aga be. <laughs>
Minecraft.
Diyorsun. Yine kaldı Brawl Stars.
Şu yeni yüklediğim bir tane Minecraft'ta şey yapabilirim. Bir seri başlatabilirim belki.
Ben AHTAR Craft'ta seri başlattım. Ehe.
Yani ben de şimdi yeni yüklediğim Minecraft'ta seri başlattım ama biraz da şarjım dolar.
Ben yeni yükledim Minecraft'ta şey bir sıkıntı oldu. Hihi.
Ha.
Neyse. Şöyle şöyle şöyle. üç, dört, bir, iki. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar yapıyorum da. Birazcık karanlık mı oldu sanki? Hop, birazcık aydınlatalım. Tede. Evet, güzel oldu. Şimdi şöyle dümdüz devam. Ne olur ne olmaz. Belki lava falan da denk gelebiliriz yani dümdüz kazarken veya aşağı doğru kazarken. Birazcık sıkıntı olabilir. Arkadaşlar yakında ben de belki ama tam şey vermiyorum size. Bilgi vermiyorum. Belki Ceren'le ev kapışması veya maden kapışması yapabiliriz. Bulduğumuz madenlerden bir sürü süre var. yirmi dakika süre mi ne olacak maden kapışmasında? Süre olmazsa olmaz. Ben tutacağım tabii ki süreyi. Saatimden. Şöyle. Ya da on dakikaya da düşürebilirim. Bilmiyorum. Öyle yapacağım yani.
Bayağı bir de şey varmış yani taş. Bununla beraber taş kasıyoruz ya, çok iyi oluyor. Fıtı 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 fıtı. Dem dererem dererem dem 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 dem. Dem dererem derem dem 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 dem. Dem te dererem tem dererem tem dem tem dem terem. Şöyle çıkalım çıkalım çıkalım. Ekinlerimizden bazıları büyük ihtimalle büyümedi abi ama büyümek üzereler. Ekinlerim ne yapıyorsunuz? Hmm. O zaman o deminki maden nerede, o deminki maden? Çok sevdim ben orayı. Abi neredesin? Çok sevdim seni ben. Abi, abi, abi. Kardeş deminki madeni kaybettik ya. Aa! Hayır. Hemen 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 koymam lazım. Tamam. Nerede oğlum deminki maden ya? Evin içini görüyorum buradan. Bu ne saçmalık bir şey. Anam. Maden yok. Madeni kaybettim. Dirim. Dir. Şimdi şunları pişirmem lazım abi. Şöyle hop. Pişsinler bunlar orada. Ben de bir sandık düzeni için abi dört tane altı tane mi ne bir sandık yapayım. Sandık düzeni için. Yapacak bir şey yok. Şöyle tepenize de hey gel buraya. Tamam. Buraya bir bloklar gidecek bak. Burada bloklar olacak. Sizi alayım ben bir. Burada sırf blok abi. Dur, bu de blok değil mi zaten? Neyse. Blok değil. Blok. Her şeyi alacağım abi ben bir. Hop, tamam şimdi. Blok. Buraya sırf bloklar gelecek. Artık bir sandık düzeni yapmaya başlayalım. Şöyle. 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 Hı hı. Böyle. Böyle. Ne çok blok varmış, özellikle taş. Şu yarım bloğu da koyalım. Kapıyı da şunları da koyalım. Chest'leri. Tamam abi. Burada yemekler olsun.
Tamam. Burada maden. Bak şimdi şurada da madenler olsun abi. Burada madenler. Burada yemekler. Burada ekipmanlar abi. Kılıçtır, kürektir, baltadır. Öyle. Bir de boş şeyler için bir şey bir tanesi. Ya da bunlar da boşlar için değil de. Hmm. Neyse onu bunlar da boş için şeyler olsun abi. Mesela bu, bu, bu. Budur abi. Hı. Bu da çöp olanlar. Bu da çöp değil. <laughs> Ben bunu daha kullanıyorum. Şimdi dur, bloklara bunu koymamışız abi. Bunları koymamışız. Tamam. Lazım, bana şu an lazım olan şeyler alacağım ben şimdi. Bunları alayım. Buradan da birkaç tane it alayım abi. Ne alır ne almaz yani şimdi. Demire ihtiyacım yok. Hmm, buradan çubuk alabilirim. Belki. Kazma. Kılıç. Balta. Bir de balta ne alaka abi? Heh. Baltayı koyayım yerine. Tamam. Yatak odam burası. Ay düşüyordum ki. Hop. Badam. Buradaki demirler de pişmiş. Hemen şunları da madenler yerine koyalım. Tamamdır. yirmi dört tane demirimiz oldu. Çok iyi. Ama benim şöyle bayağı bir taş lazım bana. Bak şimdi şu taşların hepsini var ya abi. Sonra odun. Odun. Odun gibi odun lazım bana. Şimdi bunların hepsini ben bir çubuk yapacağım. Bunların hepsi çubuk olacak abi. Bu odunların hepsi. Hadi oğlum bakalım çubuk. Çubuk olmak güzelse. Çubuk çıktı. Şimdi her yapi şundan yapacağım. Bundan yapacağım. Bundan yapacağım. Bundan yapacağım. Tamamdır abi. Çubuk çık dışarı. iki, üç, dört. Tamam. Şimdi bunu da böyle koyalım. Bunu da koyalım. Süper.
Gece mi oluyor? Evet arkadaşlar, gece oluyor. Hmm, o zaman sandık düzenine göre bir eşyalarımızı koyalım abi. Sonra bir uyuyalım. Hı hı. Burada ekipman. Burada da hop. Hoppa, tamam. Şimdi bu uyuyalım. Hoppala. Uyuduktan sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim şimdi. Arkadaşlar video baş Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, yani videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, görüşürüz. Bay bay.